Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, bundan 2 ay önceydi. Şöyle dua etmiştik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını etmiştik. Ne demiştik? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Şükürler olsun. Rabbimiz duamızı kabul etti ve Ramazan'a ulaşmış durumundayız. Kardeşler, Ramazan İslam'ın 5 temel esasından olan orucun vakti. İslam'ın 5 temel esasından olan savmun zamanı. Hani nasıl ki namazın bir vakti varsa, nasıl ki haccın bir vakti varsa, nasıl ki zekatın bir vakti varsa, orucun da o 5 temel esastan bir tanesinin olan orucun da vakti bu Ramazan ayıdır. Ki nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki ittika edersiniz. Umulur ki sakınırsınız. Umulur ki kendinize çeki düzen verirsiniz. Bir ayet arayla bir sonraki ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an.
Ramazan ayı ki Kur'an o ayda inmiştir. Huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furkan. Femen şehide minkumuş şehre felyesum. Sizden her kim o aya ulaşırsa oruç tutsun diyor Rabbimiz. Emir buyuruyor. Kardeşler, Ramazan, oruç biz Müslümanlar için bir imtihan. Biz Müslümanlar için bir kamp bu ay. Aslında bütün ibadetlerin semeresi güzel ahlak sahibi olmaktır. İbadetler ahirete bakan yüzleri olduğu gibi dünyaya bakan yüzleri de vardır. Allahu Teala ibadetlerle bu dünyada ahlakımızı, sülükümüzü düzeltmemizi istediği gibi bununla ahirette büyük mükafatlara da sahip olacağız. Ramazan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Her kim Ramazan ayını oruçlu geçirirse, ikamet ederse, bunu Allah'a inandığı için, sevabını da sadece Allah'tan umarak bunu yaparsa, geçmiş günahları affolunur. Kardeşlerim, bir önceki ayetimize, başta okuduğum ayet-i kerimeye dönersek, Allahu Teala ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Demek ki burada hedef kitle iman edenlerdir, müminlerdir. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Bizim müfessirler diyor ki Hz. Adem'den tutun Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar hiçbir ümmet yok ki Allahu Teala onlara orucu farz kılmış olmasın. Oruç bütün semavi ilahi dinlerde oruç farzdı ve nitekim nihayet en son din, en mükemmel din İslam'da da oruç farz kılındı. Niçin? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki siz sakınırsınız.
Oruç, savm, Arapçası savm. Savm ne demek? El-imsak, tutmak demektir. Kendimizi tutmak demektir. Kendimizi tutacağız. Neyden tutacağız? Yemekten, içmekten, cinsel ilişkiden. Bu ağzımızı, midemiz bu oruçları tutacak. Dilimiz gıybet, dedikodu, yalan, nefretten dilimizi oruç tutacağız. Gözlerimizi haramdan, nazardan, bize caiz olmayan, bakılması caiz olmayan şeylerden gözümüzü tutacağız. Dolayısıyla sadece midemize orucu tutturmayacağız. Orucu dilimize de tutturacağız. Orucu elimize de tutturacağız. Orucu diğer organlarımıza da tutacağız. Ki nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim oruç tuttuğu gün dilini yalandan, yalan işlerden korumazsa Allah'ın onun aç kalmasına ihtiyacı yoktur. Kardeşler, bütün diğer ibadetlerde olduğu gibi orucun da alle-i gaiyesi, nihayeti insanları bir değiştirmektir. Zira oruç, Ramazan bir okuldur. Okula giden öğrenci niçin gidiyor? Değişsin diye, değil mi? Gelişsin diye. Oruç bir üniversitedir. Üniversiteye giden bir öğrenci niye gidiyor? Bir alanda ihtisas sahibi olsun diye. Oruç, Ramazan bir kurstur. Kursa giden biri neyi amaçlamaktadır? Kursun sonunda belge aldığı gibi kursun sonunda hal ve tavırları da değişecektir. Bir meslek kursuna giriyorsa o kursun bitiminde o mesleği öğrenecek. Bir dil kursuna gidiyorsa o kursun sonunda dil öğrenecek. İşte kardeşler, biz de bu kursa 2 ay önceden kaydımızı yapmıştık. Rabbimizden ummuştuk böyle bir kursun açılmasını. Rabbim nasip etti ve o kursa varmış bulunmaktayız.
Bizim bütün dünyada belki milyonlarca, belki milyarlarca hep beraber aynı kursa, aynı eylem, aynı tedrisattan geçiyoruz. Ancak evet, hepimiz aynı Ramazan ayına kaydolduk ama kim daha çok çalışırsa, kim daha çok gayret ederse, kim daha çok cehd ederse o daha iyi bir puanla, daha iyi bir dereceyle bu kursu bitirmiş olacak kardeşler. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Bir insan için ancak gayretinin, sa'yinin, yaptığının karşılığı vardır. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Men amile salihan felinefsi ve men esâe fealeyhâ ve mâ rabbuke bizallâmin lil abid. Her kim iyilik yaparsa, salih işler yaparsa kendisine yapmış olur. Her kim kötülük de yaparsa aleyhine yapmış olur. Rabbim asla kullara zulmetmez, zulmedecek değildir. Demek ki kardeşlerim, başı rahmet, ortası mağfiret, nihayeti de günahlardan beraat olan bir Ramazan'a, bir kampa, bir kursa kaydımızı yapmış bulunmaktayız. Bu Ramazan ayının bazı özellikleri var. Nasıl ki haccın bazı menasikleri varsa, namazın kendisine özel nasıl bazı özellikleri varsa, zekatın kendisine ait nasıl bazı rükünleri varsa, işte Ramazan'ın da kendisine ait, kendisine özel bazı ibadetleri, bazı ayrıcalıkları var. Bunların başında Kur'an-ı Kerim gelir. Zira Ramazan'ın bir diğer adı Kur'an ayıdır. Zira Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde inmiş ve Kadir Gecesi Ramazan'ın içerisindedir kardeşler. Ramazan'a ait bir diğer ibadetimiz teravihtir. Teravih namazı. Teravih namazı Ramazan'a mahsus bir ibadetimizdir.
Ramazan'a özel bir diğer ibadetimiz sahurdur, seherdir. Seher vaktinde sahura durmaktır. Ramazan'a mahsus bir ibadetimizdir. Ramazan'da ön plana çıkan diğer kavramlardan bir tanesi de imsaktır. İmsak da savmla aynı anlamdadır. Yani tutmaktır. Kendimizi tutmaktır imsak. Nasıl ki oruç bizi tutuyorsa, biz orucu tuttuğumuz gibi oruç da bizi tutmalı. Sadece oruç aç kalmaktan, susamaktan ibaret olmamalı. Oruç manevi bir riyazat olmalı. Evet, Ramazan'a ait ibadetlerimizden, kavramlardan bir tanesi de neydi? İmsaktı. İmsak vakti girince Rabbimiz tamam deyince elimizi ayağımızı çekiyoruz. Muti bir nefer gibi, bir asker gibi Rabbimizi dinliyoruz. Ramazan'a ait bir diğer özel ibadetimiz mukabeledir. Mukabele geleneği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize kalmadır. İlk mukabeleyi Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yaptıkları, uyguladıkları okumadır. Artı Ramazan'ın bir diğer özelliği iftardır. İftar da fıtırdan geliyor. İftar da orucumuzu açmaktır. Mümkün mertebe bu ayda daha fazla gayret etmeli. Bu ay üç şeyi çoğaltacağız. Bir, ibadetlerimizi çoğaltacağız. İki, ilmimizi çoğaltacağız. Üç, takvamızı çoğaltacağız. Üç şeyi de azaltacağız. Bir, yemeği azaltacağız. İki, bir yemeği azalttık. İki, uykuyu da azaltacağız. Üç, Allah'ın izniyle günahları da azaltacağız. Bir Ramazan bayramıydı. Yanımda bir tane ilçenin emniyet amiri. Biraz muhabbet ettik. Nasıl geçti Ramazan? Hocam dedi. Ramazan ayında elhamdülillah diyor, bu ilçede suç oranları %80 azaldı.
Ben de kendisine dedim ki, amirim, komiserim, gördünüz. Bu İslam'ın güzelliklerinden sadece bir tanesini yaşadık ve suç oranları %80 azaldı. Düşünsenize, İslamiyet'in diğer bütün güzellikleri yaşanmış olsaydı Allah'ın izniyle suç oranları sıfıra yakın, belki de sıfırlanacaktı. İşte Ramazan ayı şeytanların zincire vurulduğu aydır. Ramazan ayı cennet kapıları açıldığı ve cehennem kapılarının sonuna kadar kilitlendiği bir aydır. Bu umutlarla, ricalarla Ramazan ayını geçirmenizi umuyoruz. Ramazanınız mübarek olsun. Size ve bütün ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hayırlar, bereketler getirmesini Yüce Rabbimden, Mevlam'dan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.